Siz buralar alışık tiplere benzemiyorsunuz. Şimdiden söyleyeyim, içerideki koğuş arkadaşlarınızla uyumlu olun. Kimseye bulaşmayın. Sessizce çekin cezanızı gidin. Yoksa cehennem olur size burası.
Biz de cennet olmasını beklemiyorduk.
İyi işte. Ben diyeyim de şimdiden. Sonra yetiş gardiyan diye bağırmak durumunda kalmayın.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Allah kurtarsın.
Hepimizi.
Kendinize boş bir ranza bulun. Bir de uslu durun, anlaştık mı? Hadi Allah kurtarsın.
Eyvallah.
Sağ ol. Baba şurası boş herhalde.
Burası dolu kardeş.
Tamam. Baba sen şöyle geç istersen.
Orası rezerve edildi kardeşim. Kusura bakma.
Sen böyle geç bayım. Burası boştur.
Eyvallah. İlhan gel oğlum.
Üst kat dolu yalnız.
Ben nerede yatacağım peki?
Sen şuraya yatağını ser şimdilik. Bir tane ranza boşaldıktan sonra sana bir yer ayarlarız.
Bu kadar boş yatak var. Niye onlarda yatamıyorum? Hayır, mantıklı bir açıklaması varsa söyleyin de bilelim.
Şimdi sana mantıklı bir açıklama yapmak isteriz ama daha yenisin. Durduk yere arıza çıkarmak istemeyiz. Şimdi paşa paşa sar yatağını babacının dizinin dibine, çok uzatma.
İlhan gel oğlum. Bir şekilde idare ederiz. Gel.
Güzel. Burası dışarıda benzemez Aziz Türel. Burada paranızın gücünüzün hükmü yoktur. Burada bizim kurallarımız geçerlidir.
Tamam. Kurallar neyse biz de uyarız.
Uyacaksınız elbet.
Bunlar mı lan uyuşturucu çetesi? Ulan kendinden korkuyor bunlar.
Bildiğiniz zengin züppesi işte. Başkalarını üşüttürüp keyif yapıyorlar. Ama bir yere kadar.
Tamam oğlum.
Ne baktın?
İlhan tamam.
Baba duymuyor musun?
Tamam dedim.